Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Şimdi sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetinizle ilgili bakalım şöyle bir gönlünüzden geçerek odaklanalım. Neler söyleyecek bizlere fincanımız? Ben kolektifin hayrına olsun, hepimizin beklentilerini karşılayacak cevaplar bulalım gibi pozitif enerjimi gönderdim. Neyse halimiz o çıksın falımızda da dedikten sonra sizinle de paylaşacağım. Bakalım neler söyler bize bugünümüz. Şimdi güzel bir akmaya devam ediş var orada arkadaşlar. Bayağı bir beklesek mi falan oldum. Oysa ki bir süredir orada. Ama işte falın enerjisi belli ki akacağım ben daha diyor. Yani düşünün şuradaki vakumu kaldırıyorsun. Onun aracılığıyla bir şekilde akıyor. Orada bir mesajlar var bize çıkacak olan. Biraz bekleyeceğim o yüzden. Şimdi evet. Zaten durdu. Evet, mesaj bu arkadaşlar. Kocaman bir A'yı görüyorsunuzdur. Orada altında da iki kişi birbirine sarılmış şekilde. Bakalım neler diyor bize. Uçurum kenarındasınız, böyle bir boşluktasınız. Bu ara bir şeyleriniz sonuçlanmamış. Bunun ciddi sıkıntısı içerisindesiniz. Bu da sizin bilinçaltınız zaten. Gelecekte şu olacak mı acaba dediğiniz, kendinizce kaygılandığınız bir konuyu kocaman bir böyle elle tutmuş sanki buket yapmışsınız. O sizin tabii ki de bilinmezliğiniz ve müthiş huzursuz olduğunuz bir konu. Şimdi ileriye baktığımızda bir iki kişinin özellikle sizin ayağınızdan tuttuğu, siz bir geçmiş bir gelecek arasında sıkışıp kalıp ama yaptığınızdan emin değilsiniz. Siz de emin olmamışsınız arkadaşlar yaptığınızdan. Bayağı önünüzde bir karışıklık olacak. Siz de zaten buraya gitmeli misiniz, gitmemeli misiniz, acaba gitmesek mi dediğiniz bir şey var orada yani. Bayağı karışıkmış burası yalnız. Şimdi birden fazla konu bir. Çok kişiler iki. Şurada sanki sizi böyle çarmıha germişler gibi böyle kollarınız, bacaklarınız, böyle kafanız burada, üstünüze üşüşmüşler. Burada bir insan önünüzde duruyor şurada tam olarak. İşte üstü bir kademe çıkıyorsun, o konudan sonra bir kademe yukarı çıkıyorsun, biraz daha sıkıntı. Şurada bir E harfi var. Az önce de çok net A vardı. Bakalım orayla ilgili neler söylüyor ama buraya baktığımda son iki ayınız nasıl geçmiş deseniz bana, özellikle son ay belki sindirdiniz, belki sakinleştiniz, belki rahatladınız ama onun öncesi bir kabus yani. Şurada şey diyebilirim yani açıkçası arkadaşlar. Hani zaten artık Kasım'ın sonu desek, yani bugün 3-5 gün var değil mi? Kasım 30 muydu 31 miydi ya, hatırlayamadım.
Ay ne rezillik, affedersiniz. <laughs> Yani neyse, sonuç olarak bugün ayın hani güzel bir hafta sonu olsun. 5 günümüz kaldı. Ama burada Kasım ayı daha sakin atlamış olabilirsiniz. Yani son 25 gündür rahatım ben ya dediğiniz bir rahatlık olabilir arkadaşlar bu. Çünkü Ekim müthiş kötüymüş yani. Kasım'a oranlarsak şayet Ekim ayınız müthiş sizi gelmiş, müthiş işte bu dedikodu ne ararsan var dediğiniz aymış gerçekten. Çekiştirilmişsiniz. Şimdi bak yine önden bir karar vermişsiniz, arkanızdan emin olmayarak süre sürükleyerek gelen birileri var. Uçurumun kenarındaki kararsızlığınız burada başlamış. Resmiyet de varmış ama daha çok geçmişte kalmış gibi. Resmiyetle alakalı alınan kararlar olmuş arkadaşlar. Bunu da uyguluyorsunuz. Kafanız azalmış, böyle küçülmüş, incelmiş. Bu da çok sağlıklı düşünemiyorum, çok hızlı düşünüyorum, çok fazla düşünüyorum. Ah, hangi birini düşüneyim gibi böyle kendinize yük ettiğiniz. Bir 3 rakamı da başınızda. Bu da 3 aya şunu yaparım. Geçtiğimiz 3 ay şöyle oldu. 3 güne böyle yapacağım. 3 hafta içerisinde şu, 3000 lira alacağım falan. Sizle ilgili neyse. Bir 3 vadede olabilecek 3 konu belki gibi düşünülebilir bu. Kafanızda 3 yerleşmiş çünkü. Şimdi uçurum kenarında şeysiniz, hissetmiyorum ki artık. Hani uyuştum der insan bazen bazı durumlarda. Öyle de olur zaten. O gerçekten de o hissiyattadır. Şimdi siz o hissiyata girmişsiniz arkadaşlar. Ama özellikle kafanızdaki o üçle bağlantılı bir 15 gün var yok. Yani bugün ayın 25'i ise ayın 10'una kadar maksimum. Bir boşlukta, bir sallantıda ama en azından bu uyuşma hali bitmiş, gözünüz aydın, biraz daha rahatlamışsınız demek. Bunun dışında çünkü Aralık 10'sa bu uyuşmanın bitmesi, siz aralığın sonuna kadar şuradaki o ana savaşa A harfinin dahil olduğunu, altta iki kişinin kafa kafaya dudak dudağa gördüğüm, işte buradaki insanlar birbirlerine bak, eli şöyle açmış hesap soran biri var burada. Eli şöyle açmış iki kişi. Şimdi bu iki kişi ama bu insanın üstünde iki kişi var. S harfi buradaki insanın ayağına bağlanmış. Ayağı bağlanan zaten birini tuttum da ben onun için bağlandım diyor. Yani diyor ki ben sana annem için ayak bağıyım baba falan diyecek mesela, örnek veriyorum. Ama babanın da arkasında işte anne babası var falan gibi düşünebilirsiniz. Bu bir hane ise bu da bir hane. Yani Telloğulları, Seferoğulları diyebiliriz buna. Ya da iki şirket ama ortada böyle bir şey hayal edin lütfen. Bariz derecede orada kesinlikle ve kesinlikle Şey var. Zıt iki tarafın ortadaki mevzuyla alakalı hak edişlerini, hesaplarını sorma, kavga var belki orada ama burada hangi taraf peki sizsiniz de ne olur? Siz biraz böyle sanki iki kişi dediğiniz, belki eşinizle sizsiniz, belki işte ne diyelim ona. Yani burada birazcık şey hali var arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ben belki de bu kavga, patırtı sizi karı koca birbirine yaklaştırır yani. Ortada bir çift var. Kızınızla damadınızın anlaşamaması üzerine haneler midir bu kalabalığı yaşatan? Aralığın 20'sine kadar hayatınızda aldığınız kararlar için midir bu münakaşayı yaşattığınız bilmiyorum ama Aralık sonunda bak böyle iki göz odada iki sevinç yaşayan müthiş bir rahatlamayla şurada zaten siz böyle bak bak bu benim tablom diyorsunuz. Benim size önerim şimdi orada ikiz midir, iki başlı mıdır, iki belki de şey var çok net bir şekilde ya orada iki yüzlü yani. Ortada bir ikiyüzlülük var arkadaşlar belki de bariz derecede yani. Ama sen bu ikiyüzlü, hani ben şu tarafı, saldırgan tarafı sizin karşınızdaki ekip grup olduğunu düşünüyorum. Birkaç seçelim bakalım. Çok enteresan görseller var. Sen burada geleceğinden umutlusun ve başını öne eğmeden dediğin konuda haklı olduğunu iddia etmeye devam edeceksin. Umudunu da yitirme zaten. Bu iş kesinlikle özellikle Ocak ayında açılmış olacak. Şöyle bir kart daha seçelim karşı tarafla alakalı. Önünü göremiyor ama bir ya tutarsa diye anladığım kadarıyla bazı şeyleri iddia edecek. Belki çirkeflik, belki iftira, belki yalan atabilir. Hani alıp başını gidiyor ama sonu ne olacağını göremeden gidiyor. Bu da boş bir iddiada bulunan insanlar var anlamına gelir. Bak zaten ortada fikir çatışması oldu. Kavga ettiğinizin anlamına gelen bir kart daha var. Son bir kart daha seçeceğim. Gelecekten ümitlisiniz. Onlar körü körüne gidiyorlar. Ortada bir çatışma söz konusu. Peki bu işin sonu benim falıma göre sonu aydınlık olan <laughs> sonu aydınlık olan bir olay nasıl sonuç verir? Ey tarot! Üç kişisin, mutlusun, kutluyorsun, istediğin gibi olmuş, yüreğin refahlamış, rahatlamış, ferahlamış. Yani sen artık bu işin ciddi anlamda oh be kısmındasın. Net. Ocak ayı sizin yeni bir döngünüz, bir yola çıkışınız, o yolda çok net bir şekilde ilerleyecek oluşunuz. İki tarafta, iki odada, iki gözde, iki konuda, iki kişi için. İkiniz. Ama bununla beraber sevinen üç kişilik bir kutlama olduğuna göre yani ikinizsiniz diyemeyeceğim de bir konuda şunu almışsın, diğer konuda şunu almışsın. Sen burada ciddi anlamda şey yapıyorsun yani. Mutlusun, huzurlusun, rahat ermişsin, oh be diyeceğin zaman dilimi. Ocak diyor. Ocak yeni bir zaman döngü, yenilenme sayfa. Sizin önünüz Ocak'tan sonra açılır. Hep deriz ya her yıl aman 2022 bana bunu versin, 2023 her yıl deriz bunu yani. Her yeni bir yıla gireceğimiz yılda Allah'ım hani kötüleri yani arattırmayalım, hani aramayalım da o kadar kötü ama bir de onları bile aramayalım hani. Ne olur hani bu yıl güzel şeyler yaşayalım, umudumuzu arttıracak işte falan dersen böyle dualarla ederiz işte bir şekilde hepimiz. İşte burada da o var. Siz 2024'ten beklentileriniz, bakın arkadaşlar gözünüz net var sizin. Şöyle. Göz net var şurada. Bir de sanki bir yumurta var kesede bekliyor gibi. Ha, bebek müjdesi midir? Neden olmasın? Ama bunu ne zaman alırsınız? Mart gibi alırsınız. Şimdi yine ailede böyle insanlar böyle dizilmiş dizilmiş dizilmiş. Sanki böyle bir merdiven oluşturmuşlar yukarıya doğru çıkan ivmeli. Y harfini görüyoruz. Köklü birbirlerine bağlı iki kişiyi görüyoruz. Burada ben size şunu söyleyebilirim. Sizin bir iş 6. ay diyor. Aa, yalnız bir şey söyleyeceğim. 6 ay içerisinde diye desek dahi hani en erken Mayıs olur. O yüzden bana kızmayın. Bakın şimdi arkadaşlar, önce şunu söylemek, işle ilgili net gördüğüm bir şey oldu. Enerjisel olarak oraya koydum. Kafa kafaya vermişsiniz. Siz bir şeyler düşünüyorsunuz. Birileri sizi küstürmüş, arkadan gel bir dakika barışalım diyor. Sizi tutup bırakmazlar. Siz sonra iki kişi bir şey konuşacaksınız. Sonra böyle kademe kademe yüksek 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 şurada arkanızdaki bağlı olan insanlarınızla beraber ya da işte sizi destekleyen, sizin inandığınız insanlarınızla beraber şu kişiyle konuşmanız var. Şurada da bir 6 rakamı var arkadaşlar. Keza bu kişi de bir iki kişiyi sanki demiş ki git bunu al. Ben iki patron müdüre diyor ki git bunu al, bu insanı al benim yanıma. Yani sizin önünüzde bir aydınlanma var ama 6 ay içerisinde 6. ay Haziran ayı itibariyle bu bir proje olsun, bu bir işte işe başlama, neyse bunun adı. Kariyer evinizde müthiş bir yükselme, yücelme yaşarsınız. Aile bağlarında iki kişi birbirine bağlı. İnsanlar böyle yine dediğim gibi bir ivmeye. Şuradaki kariyerdeki tırmanışla aile içerisindeki tırmanışmış gibi çıkmış daha çok. Aile işi şirketi ise de böyle 1, 2, 3 kişi aynı kafadalar. Bir soru işaretiyle alakalı gelmişler. İki kişi birbirine bağlı ama bu soru işaretiyle gelen insanlarla ilgili bir yüzleşme ortamı sonrasında ayın 18'i demiş burada. Bana kalsa Şubat 18'i. Hani şöyle bir şey var arkadaşlar burada. Bu çizgi yani. Ondan sonrası büyük bir ferahlama. Şimdi aşk hayatıyla alakalı gördüklerim gözler, sözler bıdır bıdır cıdır cıdır ama burada ya beraberlik var ya işte. Hani bekarsan da mutlusun, evliysen de mutlusun derim ya, rutinin devam etmekte yani tekerlenip yuvarlanıp gidiyoruz çok şükür. İşte hani kazan kaynıyor deriz işte bir tencere bir tas çorbamız var hesabı. Hani bir şekilde orada bir denge var ve bu denge devam ediyor. Bekarsan da tek devam ettiriyorsun. Evet ben o aşk dolusun, müthiş bir şey o falan değil yani. Huzurun devam ediyor. Hatta dedikodu yapanın vır vır birbirine olmuş. Niye evlenmedi? Niye evlendi? Bir sürü şey. 3 çocuğu var. 5 niye olmadı? Niye 100 çocuk yapmadı? 90 kere niye evlenmedi falan filan. Böyle konuşan çok olur zaten.
Şimdi gelelim gerçekten 6. ay ya da 6 ay içerisindeki sizin kariyer evinizdeki ile ilgili yükselişinizi alacaksınız bir haber. Siz 6 ay içerisinde ya da 6. ay kesinlikle bir kişinin git iki kişi olarak git şununla konuş al onu bize diyeceği bir aktarma, terfi, yeni bir iş yeri bilmiyorum ama önü çok açık diyebilirim. Şimdi bu içerideki 3 kişi kafaları çok net bir şekilde kafalıydı. Hatta 2 kişi birbirine bağlı olan insanlar soru işaretini konuşacaklardı. Aziz Kartı Adanalı yık Allah'ın adamı yık diyebilecek kadar inatçı işte. Dediğim dedik. Biraz böyle ben bilirim ya da işte ben ne diyorsam o falan diyen biraz egoistlik, birazcık inatçılık, birazcık köktencilik verir. Hani ben Karadenizliyim, bizim yöremiz. Ben Trakyalıyım, benim yörem. Ben işte Doğuluyum arkadaş, İç Anadolu'dan geldim. Konuşamadım. Dersin yani memleketin nereyse bizde peynir yenir, sizde çerez yenir, sizde ot yenilir, burada hamsi yenilir falan filan diyeceğiniz bir inatlaşma var. Oradaki soru işaretleri kesinlikle gitmiş ama sen bu işi çözeceksin diyor. Haricinde de şöyle bir evliliğinizle ilgili işte rutininizin devam ettiği hani kader çarkı kaderinde sen bunu deneyimlemişsin. Daha sıkıntılı günlerin varmış. Kader çarkı artık kader döndü. Ne yaptı? Sen bekarsın, devam ediyorsun, huzurlusun, evlisin, sıkıntılar arkada kaldı, devam ediyorsun, huzurlusun. İşte 80 yaşındasın. Neyse yani hani şimdi mübalağa yapıyorum tabii ki de burada. İlk görüşte aşka o evleneceksin yani yaşının kaç olduğunun hiçbir önemi yok gibi gibi bir güzel olan, huzurlu olan bir sürecim var. Dedi. Ben de söyledim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz arkadaşlar. Çok güzel enerjiniz, çok güzel yorumlarınız var. İyi ki varsınız. Hepinize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Bunun dışında arkadaşlar bugünkü derdinizde keşke hemencecik dermanlarla bitiverse ama hayat mücadelesi maalesef hiçbirimizin bitmiyor. O yüzden benim burada size işte söyleyeceğim ne olur sabır et, lütfen beddua etme, ağzını enerjisel olarak negatif alıştırırsan kötü aslında. Yoksa karşı taraf yaptığına zaten bedelini net ödeyecek. Hiçbir kaçarı yok yani. Hiçbir kaçarı yok. O yüzden ilahi adaleti teslim edip bedduadan uzak durun. Umutsuz olmayın. Sürprizlerle dolu oluyor. Bugünkü açılmamış kapın yarın belki de iyi ki açılmamış diyeceğim bir kapıdır. Onu sana ancak yarın gösterecek. Umutsuz olma. Sağlık. Başta sağlık, şifalar diliyorum bütün hastalarımıza. Sağlığın yerindeyse kalanını halledeceksin. Kesinlikle bugüne kadar olduğu gibi bunun da üstesinden geleceksin. O yüzden ne kadar güçlü olduğunu hatırlamaya ihtiyacım var. Unuttuysan ayaklan artık. Haydi bakalım diyorum. Güçlü olduğunu hatırlama zamanı. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Hepiniz hoşça kalın.